Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Ee, unuttum. Red Ball dört oynuyoruz arkadaşlar. Ama bu sefer değişik bir Red Ball. Bakın. Aynen yenilmez bu. Tamam mı? Yenilmez. on beşe kadar gideceğiz. Şu on beşe kadar, boss'a kadar gideceğiz. Şimdi birden başlayalım. Kapat şunu. Bu, bunlar tırt zaten. Tırt. kırk tırt. Rırt. Yes. İşte bu. Yaparız bu işi kardeş. Bu işi yaparız. Yaparız. Selamünaleyküm. Yes. İşte bu. Allah. Ah, yes. Hmm. Yapıyoruz bu işi. Fut, futbol gibiyim valla. Zaten futbol. Evet. Allah. Yes. İşte bu bir canım kaldı ama olsun, yenilmez dedi demiştim. İşte dördüncü bölüm. Boss'a kadar gideceğiz arkadaşlar. Çok uzun bir video olacak. Hayır, şu şunu öldüreceğim. Ha tamam. Ha, tırt. Kırk tırt. Lan iterim lan sizi. İşte bu. Beşinci bölüm. Boss'a kadar gideceğiz arkadaşlar bu bölümde. İşte. Hadi bakalım.
Geçtik. Hadi gel. Testere gel. Testere diyorum ya. İşte bu. Ben bunu nereden yapıyorsun diyeceksiniz. Ben bunu Happy Mod'dan yapıyorum. Happy Mod diye bir uygulama var. Mod. Mod işte mod. Evet. Sen mi hızlı koşarsın öküz? De. Yalan söylüyor. Baştan beri. Ya bir şey Allah bak şimdi. Bak, bak, bak. Beliz niye böylesin sen?
Böyle.
Zaten öyle olsun yukarı çıkmayacak mıydı? Yahoo. Ya bazı bölümleri hatırlamıyor olabilirim. Uuu, işte bu. Hadi lan öküz adamsan gel. Öküz. Gel lan. Gel lan. Sen mi öküzün? Yoksa ben süper kahramandım. Hayır. Her şeye dikkat etmeliyim. Şöyle işte bu. Ya nasıl bu ya? Şöyle miydi?
Öyle dedi.
Nasıldı?
İttir kaleyi. Dur dur. Biraz daha. Çık.
Ha şöyle. İşte bu. Öküz müsün nesin? Dedim ama gerçekten öküzmüş. Lapsı bu. Ay, ah.
Ben bunu etmeyeceğim, tamam. Ben şunu şöyle yapacağım. Bak ben bunun burasının prosuyum ya. Hayır. Ne yapıyorduk? Sizin gibi taktik yapıyorduk şöyle. Bana vurmasın diye. Şey, çünkü şey çekici kaldırsaydık ona vururdu. Sonra ben atlayacaktım, ona vururdu. Yani daha zor olurdu. O yüzden kolay yaptım. Bu nasıldı şimdi? Dur Belis, Belis bana yardım etsin. Şöyleydi değil mi?
Üstüne koyacaksın onu.
Allah koyamadım. Bir daha.
Üstüne koyacaksın. Kaleyi üstüne koyacaksın.
Tamam.
Arabanın üstüne. Ve
Lan elime aldısım geliyor şunu ya. Aa yıldız mı var? Yokmuş. Oğlum niye itemiyorum şunu ya? Bez bana yardım eder misin? Sen yap bir kere. Şuna sakın basma, video kapalı.
hmm.
Evet. Tamam yapıyoruz.
Önce şuradan.
Hadi. Hadi Belis.
Ay.
Git. Hadi ne yapıyorsun? Heh, tamam ver.
Gördün mü taktiği?
Bu mu taktik diyor? Şimdi bunun üstüne nasıl çıkacağız? Şöyle. İşte bu.
Atlayacağım.
Şimdi şöyle araba ittireceğiz. Lap diye geçti. İşte bu. Yaparız lan bu işleri.
Bu işler zor değil.
Evet. Şimdi atlamak için. İşte bu.
Evet. İşte bu.
Biz yaparız. Aşağıda ne var ona bakayım. Ha tamam. Aa nasıldı bu? He! He dur. Öyle şöyle.
Evet.
Görmedim onu ben. He. Hmm, tamam. Şimdi anladım.
Hmm. Şimdi anladım. Bu da şöyle galiba. Bu da şöyle. Ay şu kale kaleyi kare kare kare.
Ah. Fırlayacak.
Fırlamam. Ha evet şuradan.
Fırlayacaksın dedim. Yeter.
Ben böyle de yapabilirim ki. Hayır. Heh, en baştan değilmiş. <laughs> Öküz gibi geçiyorum ya.
Evet. Evet.
Ay tamam. Nasıl?
Ana.
Aa. Anam benim. Anam.
Ana.
Ya.
Evet.
Yes. İşte bu.
İşte bu.
Yes de bu. Yes de bu. Bunu atacağız galiba şöyle.
Evet. Allah'ım salli.
Heh, tamam. Tamam geçiyoruz. Tamam çok iyi. Bir şey yok. Bir şey olmuyor.
Bundan iki tane var. Dört, dört, et.
Üç tane var. Üç tane bundan.
Yok. Üç tane değil.
Ha iki tane. Nereden hatırlıyorsun kız?
Biliyorum ben. Babam telefonundan oynamıştım.
Hı.
Şimdi.
Aa, yıldız alamadık.
Aa. Ah.
Ha, hayır bu ne?
Ben bunu hatırlıyorum işte. Bu düşüyor. Şimdi kutu e ya iç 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 iç.
Olmadı.
Gerek yok.
Ya ka kare onu tutması lazım. Bekle bekle. Koş.
Heh. Heh.
Tamamdır.
Tamam. Bu işimiz tamam.
Boss geliyor mu?
Tamam.
Dur. Şunun üstüne çıkınca bir şey veriyordu ya bana.
Yok bir şey vermiyor.
Hani şöyle bir şey veriyordu. Üstüne çıkınca. Ha, bir şey vermiyormuş. Bir daha hadi. Yes. on beşe kadar geleceğiz bildiğiniz gibi.
Evet. Uzaya düşeceğiz mi?
Ha?
Bütün bölümleri tamamlayacağız mı?
Hayır. Sadece bu bölümü tamamlayacağız.
Tamam.
Hayır. Aa, olamadı. Bir daha. Yes. Şimdi oldu.
Abi
Top sen git. Ben arkandan geliyorum.
sen, sen de a, aynı videoya neden
Ya bir şey olmaz ya. Bak Red Ball dörtü uzun zamandır çekmiyorum ama. Kendisi öldü. Vallahi ben hiçbir şey yapmadım. Ah, geldik kral olduğum iş. Kral olduğum iş.
değil?
Burada kralım.
Kral, kral değil, kral.
Kralım buradan ben. Aa, bak. Kral olmam değil mi? Hayır. Bra. İşte bu. Bu da şöyle ilerliyorduk değil mi?
Hı hı. Bir tane daha yazdım.
Evet. Şu hızlı aldık.
Güzel.
Çok heyecanlıyım. Boss geliyor, gelecek ya. Ha, ha, burası çok zor. Hayır. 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 Ya da bu kadar olsun video. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Abone ol- olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Like atmayı unutmayın.
Yorumları açmayı unutmayın.
Yorum yazmayı unutmayın.
Ama bazen demiyor.
Bildirim, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ama bazen
Bildirimler size gelir ama bazen gelmiyor. Görüşürüz.
görüşürüz.
Bırak.